Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz noktalama işaretleri. Öncelikle noktalama işaretlerinden noktaya bakacak olursak, nokta tamamlanmış cümlelerin sonuna konur. Genç komedyen hepimizi güldürdü. Cümlemiz tamamlanmış bir cümle olduğu için nokta işaretini kullanıyoruz. En sonunda günlerdir aradığı albümü buldu. Yine aynı şekilde tamamlanmış bir cümle olduğu için nokta koyuyoruz sonuna. Kısaltmaların sonunda kullanılır. Profesör doktor, albay, sokak, İngilizce, cadde örneklerinde olduğu gibi kısaltmaların sonunda nokta kullanıyoruz. Büyük harflerle yapılan kısaltmaların sonunda nokta kullanılmaz. M E P, T B M M, K P S S, L Y S ve benzeri örneklerde büyük harflerle yazıldığı için kısaltmaların sonunda nokta kullanmıyoruz. Gelenekleşmiş olan T C, Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe kısaltmalarının dışında büyük harflerle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılmaz. Diğer bir noktayı kullandığımız yer matematikte çarpma işareti yerine nokta kullanılır. sekiz nokta iki yani sekiz çarpı iki eşittir on altı. iki çarpı yedi eşittir on dört örneklerinde olduğu gibi matematikte çarpma işareti yerine nokta kullanabiliriz. Sıralama anlamındaki rakamlardan sonra kullanılır. İkinci Mahmut, dördüncü kat, on üçüncü yüzyıl derken sıralama anlamındaki rakamlarda nokta kullanabiliriz. Tarihleri belirtirken gün, ay ve yıl, saati belirtirken de saat ile dakika arasına konur. Kardeşim sıfır altı nokta sıfır beş nokta iki bin on altı tarihinde saat on dört nokta otuzda doğdu. Bir yazıda sıralanan maddeleri gösteren rakam veya sembollerden sonra kullanılır. Fiilimsiler üçe ayrılır. bir nokta isim fiil, iki nokta sıfat fiil, üç nokta zarf fiil. İkinci nokta işaretine geçecek olursak virgülle devam edeceğiz. Virgül birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasında kullanılır. Tüm sorularını, sorunlarını, çıkmazlarını bana anlatmıştı. Sorular, sorunlar, çıkmazlar derken bunlar eş, eş görevli kelime oldukları için aralarına virgül koyuyoruz. Hakan bana bakıp sinirlenip kaşlarını çatıp yanımızdan ayrıldı. Yine aynı şekilde burada eş görevli kelime kullandığımız için aralarında virgül kullanıyoruz arkadaşlar. iki. İki yüklemden oluşan cümlelere sıralı cümle denir ki bu cümleleri ayırmak için virgül kullanılır. Egonuzla hareket etmemelisiniz. Daha derinleri araştırın. Şimdi burada egonuzla hareket etmemelisiniz bir cümle, daha derinleri araştırın iki cümle. Çünkü iki tane yüklemimiz var. Etmemelisiniz ve araştırın. Ee, biz bu sıralı cümleleri, iki yüklem olan cümleleri sıralı cümle diyorduk. Ee, iki cümleli, iki cümleli, iki yüklemli cümle olduğu Evet arkadaşlar, ne diyorduk? Ee, iki yüklemli cümleye biz sıralı cümle diyorduk. Burada da iki yüklemli cümlemiz olduğu için, yani sıralı cümle olduğu için arada virgül işaretini kullanıyoruz. Deniz dün çok dalgalıydı. Vapur seferleri iptal edildi. Yine aynı şekilde iki yüklemli cümlemiz olduğu için, yani biz buna sıralı cümle diyoruz. Ee, arada virgül işaretini kullanıyoruz. üç. Yüklemden uzak düşmüş özneyi ayırmak için virgül kullanılır. Başarısız insan hayat gibi zorlu bir maratonu baş edilmeyecek bir engel olarak görür. Ee, öncelikle bizim burada yüklemimiz görür. Ee, öznemiz başarısız insan. Gören kim? Başarısız insan. Ee, özne ile yük, e, yüklemden uzak düşmüş özneyi ayırmak için virgül kullanılır dediğimiz için burada başarısız insandan sonra, yani özneden sonra virgül işaretini kullanıyoruz. dört. Ara sözlerin başında ve sonunda kullanılır. Müjdat Gezen, Türk tiyatrosunun son kahramanı, hepimizi derinden etkiledi. Burada Müjdat Gezen, Türk tiyatrosunun son kahramanı derken Türk tiyatrosunun son kahramanı Müjdat Gezen e, olduğunu belirtiyoruz. beş. Tırnak içinde olmayan aktarma cümlelerinden sonra kullanılır. Artık her şey farklı olacak, virgül deyince hepimiz şaşırdık. altı. Anlam karışıklığını önlemek için virgül kullanılır. Bu, kışın yaptırdığımız binanın son görüntüleriydi. Bu kelimesinden sonra virgül kullanıyoruz. Çünkü bu kelimesinden sonra virgül kullanmazsak bu kışın yaptırdığımız binanın son görüntüleriydi anlamının dışında bu kışın yaptırdığımız binanın son görüntüleriydi anlamına gelir. O yüzden biz bu karışıklığı önlemek için virgül kullanıyoruz. Kırmızı kitaplar çok yakışacak bence. Yine aynı şekilde kırmızı kelimesinden sonra virgül kullanıyoruz. Çünkü kırmızı kelimesinden sonra virgül kullanmazsak kırmızı kitaplık, sanki kitaplığın kırmızı olduğunu belirtiyormuşuz gibi bir anlam oluşuyor. yedi. Mektupların ve konuşma metinlerinin hitap bölümlerinden sonra kullanılır. Sevgili kardeşim, virgül, değerli arkadaşım, virgül. sekiz. Sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için kullanılır. yirmi beş virgül dört yani yirmi beş tam onda dört. iki virgül on beş, iki tam yüzde on beş gibi örneklerde sayıların yazılışındaki ve kesirleri ayırmak için kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, noktalı virgülle devam edecek olursak bir. Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılır. Derslerden tarih, virgül, Türkçe, virgül, felsefe, noktalı virgül, fizik, virgül, kimya, virgül, matematiği severim. Tarih, Türkçe, felsefe sözel dersler olduğu için, fizik, kimya, matematik sayısal dersler olduğu için sözel derslerden sayısal derslere geçtiğimizde burada E, noktalı virgül kullanıyoruz. iki. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için noktalı virgül konur. Hasta olmayı reddedin. Noktalı virgül, hastalığınızın belirtilerini, virgül, hastalığınızı sahiplenmeyin. üç. Özneyi kendisinden sonraki ögelerden ayırmak ve anlam karışıklığına neden olmamak için kullanılır. Nesrin, noktalı virgül, Murat ve Hatice için güzel bir hediye almayı düşünüyordu. Ee, Nesrin'den sonra noktalı virgül kullanmamızın amacı Murat ve Hatice için güzel bir hediye almayı düşünen Nesrin, yani özneyi belirtmek burada amacımız. Ee, Diğer noktalama işaretimiz iki nokta. iki nokta kendisiyle ilgili açıklama yapılacak cümlenin sonuna konur. Bu konu üzerine söylenen en güzel söz buydu. Açıklama yapacağız burada. O yüzden iki nokta kullanıyoruz. Sanatçı asla popüler olmaya çalışmamalı. iki. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Dünya edebiyatından bazı yazarlarımızı sıralayalım. Tolstoy, Franz Kafka, Dostoyevski. üç. Ses bilgisinde uzun ünlüğü göstermek için kullanılır. Aile, katil, icat örneklerinde olduğu gibi. dört. Karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiyi belirten sözlerden sonra kullanılır. Emin iki nokta. Sanırım sınavdan yüksek not alamayacağım. Enes iki nokta. Sen de hep öyle düş- sen de hep öyle diyorsun. beş. Matematikte bölme işareti olarak kullanılır. seksen iki nokta iki yani seksen bölü iki eşittir kırk. on altı bölü dört eşittir dört örneklerinde olduğu gibi. Evet arkadaşlar, üç nokta işaretiyle devam edecek olursak üç nokta yüklemi olmayan tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Gittiği günden beri susmayan bir kalple üç nokta. Çünkü yüklemim gittiği günden beri susmayan bir kalple derken üç nokta koyduk. Çünkü yüklemi olmayan bir cümlemiz var burada. Yüklemi olmadı, yani tamamlanmamış bir cümle olduğu için üç nokta kullandık. Her geçen gün biraz daha huysuzlanıyordu ama bu yanı hiç de üç nokta, çünkü yüklemimiz yok. Tamamlanmamış bir cümle olduğu için üç nokta kullanıyoruz. iki. Cümlede söylenmek istenmeyen sö- söylenmek istenmeyen sözün yerine üç nokta konur. Seninle tatile gideceğimi neden B nokta noktaya söyledin? Burada söylenmek istemeyen birisinin ismi olduğu için üç nokta kullanılmış. Not: ünlem ve soru işaretinden sonra üç nokta yerine iki nokta konulması yeterlidir. Ey toprağın altında yatan derin geçmişim derken ünlemden sonra iki nokta koymamız yeterli burada. Sen de, sen de mi benim hikayemi dinleyeceksin? Yine aynı şekilde e, soru işaretinden sonra iki nokta kullanmamız yeterli. üç. Karşılıklı konuşmalarda yeterli olmayan, eksik bırakılan cevaplarda kullanılır. Yabancı yok. Kimsin? Ali üç nokta. Hangi Ali? Ali'den sonra burada üç nokta kullanmamızın sebebi yeterli olmayan bir cevap olduğu için üç nokta kullanmış. Bir notumuz var. üç nokta yerine iki ya da daha fazla not kullan nokta kullanılamaz.
Soru işaretine bakacak olursak soru işareti soru edatı veya soru sözü içeren cümle ve sözlerin sonuna konur. Ben de mi bu yolculukların sonunda sana şiirler yazacağım? Dünden beri neredeydin? Soru, e, soru kelimesi olduğu için burada soru işaretini kullanıyoruz. iki. Soru bildiren ancak soru eki içermeyen cümlelerin sonuna konur. Adınız, herhangi bir soru eki yok ancak karşıdan bir cevap beklediği için yine soru işaretini kullanıyoruz burada. Çünkü adını söylemesini bekliyoruz. üç. Bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için kullanılır. Dadaloğlu bin yedi yüz seksen beş, kesin olmayan bir bilgi olduğu için soru işareti kullanılmış burada. bin sekiz yüz altmış sekiz yıllar arasında yaşamıştır. Doğum yeri bilinmediği için ya da kesin olmayan bir bilgi olduğu için yine burada soru işareti kullanmışız. dört. Soru ifadesi taşıyan sıralı ve bağlı cümlelerde soru işareti en sona konur. Sen de mi gel-, sen de mi geleceksin bizimle derken burada soru ekimiz mi olmasına rağmen gidip de sen de mi dedikten sonra soru işareti koymuyoruz da cümlemizin sonuna, yani en sona e, soru işaretini koyuyoruz. altı. Ünlem. Ünlem sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümle veya ibarelerin sonuna ünlem konur. Ne mutlu Türk'üm diyene kıvanç cümlesi olduğu için sonuna ünlem işareti koyuyoruz. Aşk olsun sana çocuk derken şaşma cümlesi bir şaşırma anlamı olduğu için ünlem işaretini kullanıyoruz. iki. Seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra konur. Hey, e, ünlem işareti, sen buraya gel. Burada bir seslenme cümlesi olduğu için ünlem kullanıyoruz. üç. Ünlem işareti seslenme ve hitap sözlerinden hemen sonra kullanabileceği gibi cümlenin sonuna da konulabilir. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor derken cümlemizin sonuna kullanmışız. dört. Bir olayın tersini kastetmek veya küçümsemek adına parantez içinde ünlem konur. Adam zeki ünlem işareti olduğunu söylüyor. Burada bir küçümseme anlamı olduğu için ya da tam tersini kastetme anlamı olduğu için, yani adamın zeki olmadığını düşündüğü için ünlem işareti kullanmış. Bu güzel kadını ünlem işareti nerede olsa tanırım. Yine aynı şekilde tam tersini kastet, e, kastetme amacı olduğu için ünlem işareti kullanmış. Kısa çizgi bir, e, birinci satıra sığmayan cümleler bölünürken kelimeler bölünürken satır sonuna konur. İçeri girince sevimli, mütevazi, dört bir yanı rengarenk tablolarla çevrilmiş atölye ile karşılaştık.
Ee, bu cümlede satıra sığmayan kelime olduğu için ve kelime e, cümlelere pardon hecelere ayrılmak zorunda kaldığı için e, burada kısa çizgi kullanıyoruz. iki. Heceleri göstermek için kısa çizgi kullanılır. İnsan kesinlikleri, kesinlikleriyle yola çıkar. Örneğinde olduğu gibi heceleri heceleri ayırırken de kısa çizgi kullanıyoruz. üç. Matematikte çıkarma işareti olarak kullanılır. yüz eksi yani kısa çizgi kullanıyoruz. yirmi eşittir seksen örneğinde olduğu gibi. dört. Sıfırdan küçük değerleri göstermek için kullanılır. Eksi bir derece, eksi iki derece örneklerinde olduğu gibi. beş. Fiil kök ve gövdeleri göstermek için kısa çizgi kullanılır. Git, gez, koş, dur, al. Bunlar fiil kök ve gövdeleri olduğu için biz bunları gösterirken kısa çizgi kullanıyoruz. altı. Kelimelerin kökleri, gövdeleri ve eklerini birbirinden ayırmak için kullanılır. Saygısızlık, silgiler, evlere örneklerinde olduğu gibi. Uzun çizgi yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır. Buna konuşma çizgisi de denir. Şinasi Halil Bey'e baktı ve uzun çizgi bu mektup sana dedi. Ee, tekrardan e, uzun çizgi bana mı kimden ee, evden olacak evden ne münasebet derken burada karşılıklı bir konuşma olduğu için uzun çizgi kullanılmış. Eğik çizgi şiirlerde yan yana yazılan mısraların yazımında kullanılır. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, eğik çizgi. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, eğik çizgi. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, eğik çizgi. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım örneğinde olduğu gibi. iki. Tarihlerin yazımında kullanılır. on yedi eğik çizgi sıfır iki eğik çizgi iki bin on sekiz derken yani on yedi Şubat iki bin on sekiz derken de kullanıyoruz. üç. Matematikte bölme işareti olarak kullanılır. kırk eğik çizgi dört yani kırk bölü dört eşittir on örneğinde olduğu gibi matematikte bölme işareti olarak kullanıyoruz. dört. Dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek için kullanılır. A eğik çizgi E eğik çizgi an eğik çizgi n lık lik madan meden örneklerini göstermek için aralarında eğik çizgi kullanabiliriz.